Deli ya, nasıl bir şey olmaz?
Mehmet Bey, bundaki en önemli özellik neydi?
En önemli özellik kolay kullanılması.
Tokanın kolay çıkması.
Evet, ben öyle cevapladım.
Doğru cevapladınız ama.
on altı tane cevap yetiyor mu? Ben on altı. Doğru. Sende kaç tane vardı?
Bilmiyorum, bakmadım.
Evet,
Deli ya, nasıl bir şey olmaz?
Mehmet Bey, bundaki en önemli özellik neydi?
En önemli özellik kolay kullanılması.
Tokanın kolay çıkması.
Evet, ben öyle cevapladım.
Doğru cevapladınız ama.
on altı tane cevap yetiyor mu? Ben on altı. Doğru. Sende kaç tane vardı?
Bilmiyorum, bakmadım.
Evet,
Hadi sen giymedin mi hala?
Sen hala burada mısın? Atla çabuk aşağı in.
Şu an bir sinematik çalışma yapıyoruz.
Hadi ama hadi.
Şu an
Mehmet'in e, scuba divingle imtihanı.
imtihanı.
Nasıl? Sinemalarda. Ben yirmi iki mesela. on sekiz daha kolay.
Çek yapıyorsun.
Aa, hazırlanmıyorsunuz ki ama yani ben.
Önceden söylemiştim. Ekipmanı giymeden önce paletini giyersen daha rahat edersin. Yavaş bir şekilde.
Şu an atlıyorum.
Emin misin? Bence onu hoca bey...
Mehmet, masken kulağının üstünden bir tur ters dönmüş. Arka bağlantısı.
Evet. Gel böyle otur, suya sokma.
Ha, sokmuyor. Ha. Tamam.
Bir giysini bir daha.
Önce ben mi gideyim?
Atlayabilirsin. Maskeyi tak ve gözünü tak.
Kolumu geçireceğim ama geçirdiğim yer boş.
İleri doğru büyük bir adım.
Ama Münih'te de var onun kampüsü. Bir de Heilbronn'da da var. Hatta ben çalışmıştım. Rossmann'da çalışıyordum orada. Şey, makyaj Evet, biliyorum, biliyorum. Orada yakında kampüs vardı. Hep Türkler gelirdi. Oradan anlardım. Aa, bunlar Türkiye'den okumaya gelmiş buraya.
Rüzgar buradayım.
Kuvvetli bir şey çok fazla yok aslında.
Abi.
Ya hocam ya. Olur böyle vakalar.
Abi.
Ya hocam ya. Olur böyle vakalar. Ama kesin.
Yok. E sen seni bekliyorum. Kim geliyor? Abi ben gel tutuyorum ki gel.
Sen abla biraz az bir şey yukarıda tut, az bir şey yukarıda tut.
Hadi güzel.
Duydum.
Bir kere şişir, iki kere şişir, üç kere şişir.
Tamam. Bu boşalt. Bu şişir.
Evet, bunların yerleri
Gelin gelin artık tamam. Süre doldu süre. Tamam elimde dursun o zaman.
Problem değil. Ondan sonra birbirinizden çok fazla ayrılıyorsunuz.
Vallahi
Bütün işi gücü bıraktık size uğraşacağız. Sen yardım edeceksin, sen de sen yardım edeceksin.
En güzeli bu.
Allah yardımcı olsun.
Siz onları mı izliyorsunuz?
Benim altıma düşmüyorsunuz, benim üstümden gelmiyorsunuz. Arkamdan yan yanasınız, çok fazla uzaklaşmayın, benden de çok fazla
Bizim arkamızdan biri gelecek mi?
Hayır. Tamam.
Keşke Ahmet de gelseydi.
Sen de üstüne, sen
İlle de koyacaksın yani. Orada.
Yemedik hocam ya burada. Hayır hayır.
Nihal. Nihal nerede?
Aşağıda maskeyi verseydin keşke. Maskeyi verseydin keşke, şu aşağıda maske var.
Nerede lan?
Aşağıda dipte.
Beraber sen geleceksin. Bekle. Yanlış yok. Buraya gel buraya. Benim yönlendirmemle gelmen gerekiyor. Aşağıda palet vurulur mu ayak?
Ya da başka.
Bulursun, aşağıya düşmüştür ya.
Bakarım birazdan. Evet, bir saniye. Maskenin arkası.